Merhaba sevgili dostum. Konumuz sinsi insanlar. Biliyorum birçoğunuz bu konuyla ilgili geriliyorsunuz. Hatta bu kelimenin kendisi bile gelen bir kelime. Çünkü çevremizdeki insanların sinsiliklerine ne zaman maruz kalacağımızı bilemiyoruz. Çünkü sinsi insanlar adı üzerinde renk vermeyen insanlardır. Abartılı samimiyetleri vardır. Nerede ne zaman kuyunu kazacağını bilemeyiz ve bu durum bizi her zaman tedirgin eder. Özellikle de bu insanların renk vermeyen tarafı yeri geldiğinde yer yer seninle ilgili sürekli böyle koz olacak şeyi toplamaya çalışmaları belki bir ipucu olabilir temel noktalarda. Sinsi insanların bütün ilişkilerinde tek bir amaç vardır. Kendi çıkarlarıdır. Yani seninle artık bir menfaati yoksa veya sen onun ihtiyacını giderecek mekanizmadan çıkmışsan ya da seni artık kullanmışsa artık sana değer vermeyecektir. Eski yoğunluğu olmayacaktır. Hatta sen aradığında belki de ulaşamayacaksın. Ya da tam tersine sana işi düşmüşse veya sana işi düşme ihtimali varsa seninle o askıda ilişki köprüsünü hep tutmaya çalışacaktır. İleride bir gün buna işin düşebilir diye düşünerek seni hep böyle askıda tutacaktır. Arada bayram mesajı atacaktır, arada arayacaktır, arada gazını alacaktır. Neden? Bu ilişki askıda kalsın ve bu ilişki ileride benim işimi görür diye. Diğer noktada da sinsi insanların çıkarcılığının yanında bir de insanlar onun karşısına geçmesin, İleride bir gün karşıdaki insan onun karşısında olabilir ihtimaliyle sürekli bilgi toplamaya çalışır. Senin özel hayatınla ilgili sana soru sorar. Kocanla, hanımınla bir sorunun var mı diye sürekli konuyu oraya getirir. Kayınvalideden memnun musun? Görümcenden memnun musun? İşte eşinden memnun musun? Sana şunu yapıyor mu, bunu yapıyor mu? Sanki sana kötü davranıyor gibi. Ya da eğer aynı iş yerindeyse sürekli patronla ilgili sana yem atar. Ya patron sence iyi yönetiyor mu bu şirketi? Ya da okulumuzun müdürü iyi mi? Ya da işte kurumumuzun amiri sence yeterince başarılı mı? Hak ederek mi geldi? Bak burada altını çizeceğim nokta şu. Kendi fikri yok. Bence başarısız falan yok. Bence yeterli e, liyakata sahiptir falan diye asla yorum yapmıyor. Sana bir olta atıyor ki birçoğumuz bu konuda hemen pat diye yorum yapıyoruz. Yok ya bence haksız yere gelmiştir ya da bu şirketi yönetecek liyakata sahip değildir diye atlayacağız. Ve biz atlarken ne olacak? Tamam diyecek. Mis gibi bir cevap buldum. İleride bir gün kendisi patronla kötü olduğunda, seni yanında bulamadığında sana aynen şunu diyecektir. Ama sen de onunla ilgili şöyle diyordun. Bak sen de onun başarısız olduğunu söylüyorsun. Seni yanında bulamadığında, hatta onunla kavga etme durumu olduğunda, hatta oradan ayrılma durumu olduğunda senin bu cümlelerini gidip patrona bile yetiştirebilir. Kendisi çıkar gider, seni orada patronla baş başa bırakır. Niye? Çünkü zamanında sinsilik yaparak herkesle ilgili bildiğin detay almıştır, bilgi depolamıştır. İleride bir gün kullanması gerektiğinde de bunu kullanacaktır. Orada samimiyette dikkat etmen gereken nokta şu.
Yeterince o güven ilişkisi oluşmadan sinsiler seninle hemen samimi olmaya çalışır. Seni kendi tarafına çekmek için hiç beklemediğin bir hızla, yeterince oluşmayan samimi bir içerikle birdenbire sana samimi davranmaya başlar ve sanki kırk yıllık dostunmuş gibi davranır. Aslında hepsinin tek bir amacı var. Onun safında olman ve seninle ilgili detaylı bilgileri elde etmek ve yeri geldiğinde gerekirse depodan o bilgileri çıkarıp kullanmak ve seni ya borçlu hissettirmek ya elindeki kozu kullanmak için seni susturmak veya konuşturmak. İşte sinsiliğin en temel noktalardan biri de neydi? Hızlı gelişen samimiyet ve çıkarcılığın yanında seni kontrol altında tutmak, kendine bağımlı hale getirmek. Bir diğer nokta, mesela sinsi insanlar aradaki samimiyet buna uygun olmasa bile sana gereğinden fazla değer vermek, gereğinden fazla iyilik yapmak, gereğinden fazla kurtarıcı olmakla ilgili bir hayat tarzı sunabilir, emek verebilir ve bu emeğin karşılığını sen sürekli aslında ona borçlu kalarak vermeye çalışırsın. Ya da o samimiyet buna uygun olmamasına rağmen bu kadar çok fedakarlık yaparak adeta seni karşısında görmenin önüne geçmiş olur. İnsanlar iltifata karşı, ilgiye karşı, kurtarıcı olana karşı her zaman daha savunmasızdır ve o insanlara karşı daha fazla dik duramazlar, daha fazla e, yumuşaktırlar, daha fazla tavizkardırlar. Sinsi insan hayatındaki insanların çoğunu kendi tarafına çekmek istediği için o samimiyet veya o iyilikler aslında buna yönelik eylemler olarak karşımıza çıkar. Yani sürekli çok samimiymiş görüntüsü çizer, sürekli çok iyilik yapıyor gibi davranır. Hatta gerçekten de çok büyük fedakarlıklar da yapabilir sana ama nereye kadar? Sen onun tarafında olmadığında, sen onun istediğini yapmadığında o verdiklerinin hepsinin karşılığını ister ya da bunu senin yüzüne vurur. Ben zamanında sana şunu yapmıştım, sen bana nasıl yardım etmesin? Ya da ben zamanında senin için şununla tartıştım. Ya da zamanında sen patronla ilgili bunu söylemiştin. Şu an sen nasıl bana destek olmasın diye. Sonra bir anlarsın ki yaptığı hiçbir şey gönülden değilmiş. Yaptığı hiçbir şey samimi falan değilmiş. Bunların hepsi tıkır tıkır işleyen bir planın parçasıymış. Tamamen seni koz olarak kullanmak, tamamen seni kendi safında tutmak, tamamen seni istediği gibi kontrol etmek için, tamamen seni kontrol altında tutmak için bu kadar yakın tutmuş, bu kadar iyi davranarak ne yapmış? Kontrol altına almaya çalışmış. İşte sinsi noktalar bu şekilde karşımıza çıkıyor ve temelde baktığımızda kendi çıkarları, insanları kullanma ve yeri geldiğinde kendi safında tutmayla ilgili amaçları vardır. Siz bu insanlardan hiçbir zaman kendi özel hayatlarıyla ilgili, zayıflıklarıyla ilgili, zaaflarıyla ilgili bilgi alamazsınız.
Eğer sana zaaflar veya zayıflıklarıyla ilgili bir bilgi veriyorsa bile, küçücük bile veriyorsa bile bil ki sana kapı açmaya çalışıyor, önünü açmaya çalışıyor. Yani benim eşimin ailesiyle bazı sorunlarım oldu diyor ki aslında ana amaç seni konuşturmak. Bak ben anlatıyorum, sen niye anlatmıyorsun demek. Daha çok böyle ağzından laf almaya çalışan insanlar. Şimdi tabii sen de şunu diyeceksin ister istemez. Hocam ben nasıl bunu anlayacağım ki? Yani karşıdaki insan sinsi mi değil mi? Sana orada söyleyeceğim en net ipucu şu. Yeterince oluşmayan, olgunlaşmayan, pişmeyen bir ilişki varsa ve buna rağmen abartılı bir samimiyet varsa, abartılı bir övgü varsa, abartılı bir fedakarlık varsa bence kesinlikle tetikte olmalısın. Çünkü tetikte olmadığın an her an tehlike kapına dayanabilir. Ben bunu şey olarak da örneğini veriyorum. Ee, o hak etmediğin bir iltifat vardır ya. Ya mesela karşıdaki sana diyor ki çok güzel bir boyun var. Hayır kardeşim, benim çok güzel bir boyum yok. Ya ben o kadar uzun boylu veya o kadar selvi boylu değilim. İçten içe bunu biliyorsun ama karşıdaki hak etmediğin bir hakkını vermediğin veya doldurmadığın bir iltifat sunuyor sana. Ya da sana diyor ki çok başarılısın diyor. Bence sen bu dünyada en başarılı insanlardan birisin diyor. Evet, kaba tabirle sana gaz veriyor. Ama sen kendin de biliyorsun ki aslında çok da öyle biri değilsin. Bunu özellikle mesela sosyal medya ilişkilerinde görüyoruz. Yani sosyal medyada karşıdaki insan seni etkilemek için seni görmediği halde seni ilgi veya e, iltifat bombardımana tutuyor. Sırf elde etmek, kendi tarafını çekmek gibi. İşte sinsi insanlar da aslında buna benzeyen insanlardır. Sana ait olmayan özellikler, senin taşımadığın özellikleri sende varmış gibi egonu hoplatıyor, zıplatıyor, yükseltiyor. Sana kendini o kadar sıra dışı ve değerli hissettiriyor ki karşılığında ne bekliyor sence? Niye hak etmediğin veya hak sahip olmadığın bir şeyi sana atfediyor, yüklüyor ki? Bunu sadece kendisi için yapar. Bütün ilişkilerde böyledir. Bir insan sana hak etmediğin bir şeyi atfediyorsa, yüklüyorsa bil ki arkasında bir beklentisi gelecektir. Ve, ve bu yüksek ilgi ve iltifatın karşılığı gelmediğinde bir o kadar keskin de eleştiri ve aşağılanması gelir her zaman. Yani olmayan bir vasfı sana varmış gibi yükleyip de seni orada yüceltiyor ve bu sen hoşuna gidiyorsa karşılığını vermediğinde de bunun bedelini ödemekle ilgili şaşırmaman gerekiyor. Çünkü alırken hoşuna gidiyor da verirken niye hoşuna gitmesin? Orada da şunu düşünmen lazım. Ya ben böyle biri değilim. Bu insan bana böyle olmadık iltifatlar yapıyor, övgüler veriyor, takdirler veriyor. E bunun karşılığını mutlaka isteyecek. Nasıl isteyecek? Benim istediğim gibi ol diyecek, bana istediğimi ver diyecek, benim tarafımda ol diyecek ve bir şey bir şekilde bir süre sonra eğer bu bir iş hayatındaysa seni oradaki insanlarla ilgili bir karar vermeye sürükleyecek. Ben Ayşe ile konuşmuyorum. Ben senin de Ayşe ile konuşmanı istemiyorum. İyi de ama sen Ayşe ile bir sorunu yok ki. Ya da patron şöyle bir biri, Patrona karşı ben cephe aldım. Sen de benim en samimi arkadaşımsın, cephe alacaksın. Sen de diyorsun ki ama benim onunla bir sorunum yok ki. Olur mu diyecek. Bu sefer ya elindeki kozları tek tek ortaya çıkaracak, dökecek. Sen zamanında şöyle demiştin, böyle demiştin, ben seni zamanında ona buna karşı savunmuştum diyecek. Ya da ne yapacak? Senin aranızdaki o samimiyeti kullanacak. İşte ben seni bu kadar çok severken, bu hayatta sana bu kadar değer verirken sen benim için patronla da kavga etmiyorsun. Sonra sen ne diyeceksin? Ama biz üç günlük, üç günlük arkadaşlığa sahibiz. Onun için önemi yok. O zaten o amaç için bu yöntemi kullanmış olacak. Şimdi bir diğer noktaya baktığımız zaman sinsi insanların o söylemsel yanlarının yanında bir de eylemsel tutarsızlıkları vardır. Hep deriz ya böyle sahte gülüşler, samimi olmayan gülüşler, mimikler. Maalesef sinsi insanlar hep zorlama bir samimiyet gösterdikleri için ya da ilişkiye uygun olmayan samimiyet semptomları gösterdikleri için bir türlü o doğal samimiyeti göremeyiz onların yüzünde. Yani üç günlük samimiyetten kırk yıllık dostluk e, imajları yaratmaya çalışırlar. Dışarıdan biz baksak diyeceğiz ki ya bunlar herhalde doğduğu günden beri beraberler. Ama bir bakıyoruz ki daha tanışalı bir hafta olmamış. İşte bu sinsiliktir aslında, bu samimiyetsizliktir. O davranışlarla ilgili de tutarsızlık, söylemlere uygun olmayan eylemler de yine sinsileri en iyi tanımlayan noktalardan biridir. Mesela kendisiyle ilgili bir sinsi size sır vermiyorsa, özellikle de senden almak istediğini sana vermiyorsa, yani mesela senden özel hayatına ilgili sürekli bilgi toplamaya çalışıyorsa ama kendi özel hayatıyla ilgili mevzu olduğunda işte hayatımda kimse yok ya da rutin bir evliliğim var ya da yok iyi gidiyoruz. Peki sen hiç kavga etmiyor musun? Sana soruyor mesela. Sen hiç eşinle ters düşmüyor musun? E, cinsel hayatınız nasıl? Duygusal hayatınız nasıl? İşte parayla ilgili ne, kavga etmiyor musun? Sana sürekli detay sorup diğer yandan kendisiyle ilgili bilgi vermiyorsa çok net söyleyeyim, ekstra tetikte olman gerekiyor. İleride bu vereceğin cevaplar, vereceğin sırlar yol, su, elektrik olarak sana geri dönebilir. Dedikodu da yine mesela sinsi insanların klasik özelliğidir. Neden dedikodu yaparlar? Ya kendilerini ön plana çıkarıp ben en iyiyim demek için, bunu direkt diyemeyeceği için başkalarını kötülerler. Başkalarını sürekli kötülemek aslında bir insanın kendini övme şeklidir. Başkalarını kötüleyerek e, geriye kimse kalmadı. Doğal olarak sana ne mantığını ve hissini veriyor? Yine en iyi benim. Ya başkalarını kötüleyerek kendini ön plana çıkarmaya çalışır ya da hesaplaşmak istediği kişileri senin üzerinden tamamlamaya çalışır. Yani seni onlara düşman eder ve onları cezalandırmaya çalışır. Sonra bir bakarsın ki hiç sorunun olmayan insanların çoğuyla ya kötüsün ya küssün ya da kavga ediyorsun. Sinsi bir insan Seninle bir menfaat ilişkisi sürdürüyorsa belli bir noktada iki yolu izler. Ya uçlarda o elde etmek için mükemmel, müthiş böyle bombardımanla sana bir iyi davranma, sana iltifat etme, çok samimi bir yoğun bir ilgiyle iletişim içine girer. Ya da istediği olmadığında ya da istediği gerçekleştiğinde ya artık e, onu hayır dediğin için seninle birdenbire keser ya da onun işini görmüşsündür birdenbire ilişkiyi koparır. O her gün arayan, her gün ilgi gösteren, iltifat eden, halini hatırını soran insan artık istediğini elde ettiğinde aramaz, sormaz, sonra bir de üzerine sen bir hata yaptın diye kendini sorgulamaya başlarsın. Ya da o kadar seni över, iltifat eder, o kadar samimiyiz, o kadar kardeş gibiyiz der. Bir kere hayır dersin, o ilişki orada biter. Neden? Çünkü onun bütün samimiyeti istediğini elde edene kadardır. Nereye kadar peki? Bir sonraki işi düşene kadar. O ilişkiyi bitirir ama şöyle bitirir. Yani bitti görüşmüyorum değil. Birdenbire kaybolur bu ilişki. Birdenbire. üç ay sonra seni arar, sanki hiç o üç ay ara vermemişsiniz gibi. Hiç o e, boşluk olmamış gibi seni arar ve direkt şunu söyler. Ne kadar vefasızsın ya. İnsan bir arar hal hatır sorar diye. Sen böyle bocalarsın ya, nasıl ya, biz, sen de aramıyorsun, ne oldu ki? İşte ben kötüydüm, hastaydım, arayamadım, hiç arayıp merak etmedin der. Manipüle eder, bir de seni suçlar. Sonra bir iki gün o samimiyeti kurar, tekrar neye gelir? Ne için aradığı konusuna gelir. Sonra tabii anlarsan eğer bir bakarsın ki yine işi düşmüştür. Yine işi düşmüştür. Seninle o işini görene kadar samimi olacaktır. Ve o işi bittikten sonra tekrar o e, nadas dönemi başlayacaktır. Tekrar o e, görüşmeme dönemi başlayacaktır. Eğer böyle bir durum yaşarsan şunu çok net söylemeni isterim. Biz niye görüşmedik? Ve bugün niye görüşüyoruz? Yine bundan dolayı bir cevap alamazsan, bu sorduğun sorudan dolayı cevap alamazsan o zaman şunu fark etmeni istiyorum. O bir hafta içerisinde zaten arama amacını sana mutlaka söyleyecektir. Dolaylı olarak ya bir şey isteyecektir, ya başı sıkışmıştır, ya işte e, canı zordadır, bir şey isteyecektir. Ve onu vermemeye çalış. Vermediğinde zaten kaybolduğunda artık şimdi çok daha net ve eminsin bu konuyla ilgili. Demek ki işi düştüğünde gelir, işini gördüğünde ya da işini görmediğinde de gider. Bu da onun sinsiliğinin bir parçası. Sonuç olarak sinsi insanlar da kendi içlerinde farklı psikolojik süreçler yaşıyor, farklı e, zihinsel e, süreçler yaşıyorlar. Çoğunlukla da ne dedik? Yani hep böyle işte kendi çıkarları odaklı, kendi menfaatleri odaklı ilişkiler kurdukları için maalesef günün sonunda mutlaka eninde sonunda yine o korktukları şey başlarına gelir. Yalnız kalırlar, yine sevilmezler, yine dışlanırlar, yine menfaatlerinin esiri olurlar. Ve o insanların en büyük özelliklerinden biri de şu.
Hiç kimseyle derinlikli ilişkiler sürdüremezler. Uzun ve e, uzun nefesli ilişkiler sürdüremezler. Sürekli hayatına giren insanlara aynı şeyi yaptıkları için onu kullanır, o ilişki biter. Başka birini bulmaya çalışır, başka birini bulmaya çalışır. Günü kurtarmaya çalışırlar ve aslında kendi içinde her zaman mutsuzdurlar. Her zaman kendini de yetersiz ve değersiz hissederler. Sen burada neye dikkat edeceksin? Sen burada o samimiyetin yeterince pişmesine sabredeceksin. Hemen böyle ani iniş çıkışlara da izin vermeyeceksin. Videoyu beğendiysen beğenme tuşuna basmanı istiyorum. Abone değilsen abone olabilirsin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.